Merhaba arkadaşlar, ben Emre Sabuncu. Bugün sizlere yeni bir video düzenleme programı olan easeus programından bahsedeceğim. Bu program küçük ama güzel özellikleri mevcut. En azından içinde güzel efektler mevcut. Ondan bahsedeceğim. Programımızı şu şekilde açtığımız zaman bizim karşımıza şöyle bir özellik çıkıyor. Açılışı da bu şekilde açılışı mevcut. Size nasıl bir ekran oranında çalışacağınızı soruyor. Sonra da bunu tabii ki değiştirebiliyorsunuz. Telefonlara göre mi, geniş ekranlara göre mi, yoksa daha kare şeklinde ekranlara göre mi yapmanızı istiyor. 16'ya 9 yani 1920'ye 1080 ekranında bir özellik istiyorum. Açıldığında bu şekilde bir ekranımızı karşılıyor. Burada timeline'ımız var. Şu an programımızın arayüzü bu şekilde. Şurada üstte küçük menüsü mevcut. Ve şurada bizim genel olarak kullanabileceğimiz özellikler mevcut. Şurada gördüğünüz gibi ortam dosyaları bizim dosyalarımız oluyor. Müzik, metin, geçişler, filtre, katmanı ve ögeler olarak birkaç tane bölüm var. Bunları tek tek inceleyeceğiz. Şurası bizim için ön izleme alanı, yani yaptığınız efekti burada izleyebiliyorsunuz. Bunun timeline'ı biraz benim hoşuma gitmedi. Timeline'ı biraz karışık. Karışık olma sebebi de diğer programa alıştığımız gibi katman eklemiyor. Sadece her ögenin kendi bölümü var. Şurada sol tarafta gördüğünüz gibi. Yani şuradan bahsediyorum. Şurada gördüğünüz gibi her ögenin kendi katmanı var. Fazlasını eklemiyor. Eklediğiniz şey bu katmanlara gidiyor. Yine bu timeline alanımızda da burada da kendi kısa yolları mevcut. Kopya, kes, kopyala vesaire ayarları mevcut. Buradan da işlem yapabiliyorsunuz. Programımız bu şekilde. Daha diğer ayarlardan bahsedeceğim. Hızlı bir tanıtım yapacağız. Bu arayüzümüz bu şekilde. Burada dediğim gibi ortam dosyaları var. Burası sizin projeleriniz. Açılış ekranları var. Kendi içerisinde gelen ekranlar mevcut. Yani şunlar gibi, şunu kullanacak olursak bu şekilde bir ekranı mevcut. Şöyle geriye doğru sayım yapan bir açılış veya da şunlardan Disney'i falan, Fox'un falan açılışını kullanabiliyorsunuz. Kendi içerisinde geliyor. Bunları indirip kullanabilirsiniz. Programı nerede indireceğimizi birazdan bir sonraki derste göstereceğim. Sahneler mevcut. Burada kendi küçük videoları var. Bunları ekleyebiliyorsunuz. İşte oyunla alakalı falan vesaire, videonun sonuyla alakalı küçük sahneler var. Bunları da kullanabiliyorsunuz. Zemin mevcut. Renk olarak bu da. İşte içinde bir sürü zemin var. Bunun üstüne işte ekleyeceğiniz küçük ikonlar vesaire varsa arka plan olarak da kullanabileceğiniz şeyler mevcut. İçerisinde bir sürü müzik var. Müzikleri burada 87 tane toplam müzik var. Festival, moda, brisk ve sakin olarak Türkçe karşılıkları. Brisk neyi onu tam bilmiyorum.
Bunları indirebiliyorsunuz, kullanabiliyorsunuz. Büyük ihtimal telifle ilgili sorununuz olmaz. Çünkü kendi içerisinde olduğu için sanmıyorum ki telifle alakalı sorununuz olmayacak. Burada yazıyla alakalı efektler mevcut şu şekilde. Şunu, hatta şunu da kullanalım. Burada gördüğünüz gibi yazılar ekleyince şöyle yazılar kendi içerisinde geliyor. Böyle yazımız şuraya geliyor. Bunu zaten sonra düzenleyeceğiz. Bu şekilde yazılar var. Burada bir sürü yazı efekti var. Bunları indirip kullanabiliyorsunuz. Özelleştirebiliyorsunuz. Burada toplam 30 çeşit yazı var. Yeni altyazı da ekleyebiliyorsunuz. Geçişler mevcut. Animasyon yapmak isterseniz ya da slide yapmak isterseniz kullanabileceğiniz geçişler var. Bunları da indirmeniz gerekiyor. Bunları büyük ihtimal programı kurarken küçük dosya olması için sonradan indirmenizi istiyor. Filtreler mevcut. Renklerle alakalı küçük filtreler. Burada da gördüğünüz gibi siyah beyaz vesaire geçişli falan filtreler mevcut. Katmanlar var. Katmanlarda da şöyle bunu eklediğiniz zaman da şöyle küçük aynı kamerayla çekilmiş gibi katmanlar var. Daha bir sürü katman var. Son olarak da ögeler mevcut. Bu ögeler de şu oluyor. Mesela şunu kullanacak olursak şu kardan adam gibi küçük ögeler ekleyebiliyorsunuz. Böyle zıplayan falan. Bunları bu şekilde ekleyebiliyorsunuz. Burada ayarları falan var. Bunlar bizim genel olarak kullanacağımız özelliklerimiz. Çıkartma falan da mevcut içerisinde. Bu bizim programımızın genel tanıtımıydı. Bunları bu şekilde yapıyoruz. Bir sonraki derste de programı nereden indirebiliriz ondan bahsedeceğim. Bu dersimizin konusu bu kadar da bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.